Evet, o zaman burçlara yavaş yavaş geçelim. Çünkü şey saat on iki yirmi gibi böyle uzun uzun konuşalım istiyoruz.
Tamam. Tamam.
Herkes de merakla şu anda biliyorum ki ekran başında benim burcumda ve yükselenimde neler olacak diyor.
Tamam.
O zaman hemen Koç'la şöyle bir giriş yapalım aynen.
Evet. Başlayalım. Başlayalım. Yükselen Koç ve Güneş burcu Koç olanlar hafta boyunca ilişkilerinizde dengeli ve diplomatik olmanız gerekiyor. Bunu yapmayıp dengeyi yitirdiğiniz takdirde ilişkilerinizde buna aile, eş, sevgili, arkadaş ve iş ilişkileri dahil ciddi derecede krizler yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Düşüncelerinizdeki isteklerinizin karşı tarafın taraftan beklediğiniz arzu ve isteklerin yerine gelmemesi, karşılanmaması hafta boyunca canınızı sıkabilir. Bu hafta eylemlerinizdeki uyumu dengelerseniz, yaptıklarınız ve söyledikleriniz birbiriyle dengeli olursa sıkıntı yaşamayacağınızı gösteriyor gökyüzü size. İradeli olmalı ve kararsızlıklar içinde olmamanız gerekiyor. Hı hı. Özellikle ilişkiler ve finansal konular gündeminizi meşgul edecek. Finansal açıdan zorlu ve krizli bir hafta geçirebilirsiniz. İlişkilerinizdeki sorunların gitmesi için de bir yapılandırma sürecine gireceksiniz diyor gökyüzü. Sanatsal faaliyetler size çok iyi gelecek, ayrıca hukuksal konularla ilgili görüşmelerinizde ise netlik kazanacaksınız. Konserlere gitmek için de havalar bence çok müsait, değil mi?
Evet, şu an açık havalarda da bir sürü, yani ülkemizin her yerinde var.
Tiyatro, açık hava tiyatroları çok müsait.
İstanbul'da zaten çok fazla var.
Her yerinde.
Ee, yaz bitmeden de onları değerlendirmek lazım.
Evet. Gidebilirler, gidebilirler.
Ben çok keyif alıyorum çünkü o açık hava konserlerinden.
Kesinlikle.
Çok başka e, gerçekten ikili ilişkilerinizde adaletli olmak, hakkaniyetli davranmak çok önemli.
Evet.
Kendinize karşı da adaletli olmak ve adil bir haka, hakem gibi, adil bir hakem gibi kendinizle ve başkalarıyla ilgili kararlar vermeniz mühim bu hafta boyunca. Karma al, oluşturmamanız ve vebal almamanız açısından önemli. İkili ilişkilerde zihninizi yoğun bir şekilde kurcalarken bulacaksınız kendinizi. Kendinizle ilgili içsel benliğinizle olan ilişkiniz ile ilgili ne kadar ciddi derinlemesine bir bağ kurarsanız gerçekten kişisel gelişiminize yönelerek kendinizi canlandıracaksınız. Nasıl hissetmeye, nasıl yaşamaya ihtiyacınız var? Bunları sorgulayacaksınız bu hafta. Hayata ve kendinize adil olmanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Yükselen Koç ve Güneş Burcu Koçlar.
Evet, o zaman hemen Boğa burcuyla devam edelim.
Evet. Yükselen Boğa ve Güneş Burcu Boğa olanlar hayatın içinde zorlanacağınız bir haftadasınız. Gerçekleri görmekte zorlanabilirsiniz hafta boyunca. Hı hı. Bu hafta hakikatleri görebilmeniz çok önemli. Hafta boyunca aldanmalara, yön kaybına açıksınız. Bir takım kişi ve olaylara sanki uyuşturul, uyuşturul, uyuşturulmuş gibi, böyle kendinizde değil misiniz gibi, bir hipno, hipnoz olmuş gibi gerçek dışı anlamlar yükleyebilir ve gerçeği görmekte zorlanabildiğiniz için e, zorlanabilirsiniz ve bunun sonucunda sonra hakikatleri gördüğünüzde ciddi bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz.
Hı hı. Hipnotize edilmiş gibi. Hı hı.
Yani ne diyor? Algınızı korumanız gereken bir haftadasınız. Bu alanda dengede olmanız gerekiyor. Maddi olarak karşılanmayan beklentilerinizden dolayı hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz hafta boyunca. İbadetlerinizi yapmak, kalbinize yönelerek maneviyatınızı güçlendirmek, hırs yerine azimle çalışmak size hafta boyunca çok iyi gelecek. Gizli düşmanlarınızın kendisini açığa çıkaracağı bir hafta. Kariyer hayatınızdaki belirsizlikler hafta boyunca canınızı sıkabilir ama endişe etmeyin, güzel günler yakın diyorum. Hafta boyunca ilişkilerinizde ise temkinli olmanız gerekiyor. Derin anlamlar yüklediğiniz kişilerin sizin yüreğinizden ibaret olduğunu, ona onu önemli yapanın siz olduğunu göreceksiniz. İlişki içinde sandığınız bir birlikteliğin, gerçek bir ilişki sandığınız bir birlikteliğin ise sizin zihninizin bir yansıması, uydurması, illüzyonu olduğunu e, görüp üzülebilirsiniz bu hafta. Sizi uyarıyor.
Evet.
Efendim sevgili e, yükselen ikizler ve güneş burcu ikizler, uzun yıllardır bana ev sahipliği yapan Altınoluk'taki e, sevgili menajerim Nuran Bekar, aynı zamanda e, Utku e, Er Beyefendi menajerlerimden ve benim e, çok sevdiğim YouTube kanalı olan meslektaşım Mukaddes Deniz İkizler Burcu, onlara da gelsin, sizlere gelsin. <laughs> Tüm ikizler kabul buyursunlar. Ee, onu da belirteyim.
Aldık, kabul ettik efendim.
Bugün ben size karşı çok pot kırıyorum.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Hayır olsun inşallah.
<laughs>
<laughs> on altı Ağustos yeni ayından herhalde.
Vallahi yeni ayından yok yok gerçekten e, her zaman söylerim. E, Nilüfer Hanım e, çok akıllı ve çok zeki bir kadınsınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, sizin gibi dostum olsun isterim ama düşmanım olsun istemem.
Yok, hiç kimsenin düşmanlığım olmadı bugüne kadar.
Gerçekten e, sizin gibi sizin dostluğunuzu seviyorum.
<laughs>
Parasal olarak kredi gibi konularınız, eşinizin, ortağınızın, bir e, aile bireyinden gelen destek ile ilgili gelişmeler yaşayarak parasal sıkıntılarınız son bulabilir bu hafta. E, sıkıntı yaşayanlar adına söylüyorum. Hafta boyunca sigorta konuları, miraslar, e, nafaka gibi mevzularınız olanlar varsa, çocuğunuz veya çocuklarınız, yeğeniniz varsa, evcil bir hayvanınız varsa bu alanlarla ilgili yoğunlaşacağınız gözüküyor. Çocuğunuzun veya çocuklarınızın eğitimleriyle ilgili gelişmelere de yoğunlaşacağınıza dair bilgiler veriyor. Yüzeysel olarak var olan ilişkiler yerini duygusal, derin dostluk ve arkadaşlıklara bırakacak. İlişkinizde aşırı arzulandığınız bir hafta içinde olacaksınız.
Sevgili yükselen ikizler ve güneş burcu ikizler, partnerinizin kıskançlık ve manipülasyonları artabilir size karşı. Ciddi derecede arzusu ve isteği arttığı için paylaşılmaz olacaksınız bu hafta boyunca. Yani partnerinizin gözünde size baktığında adam ya da kadın elmas, pırlanta, altın olarak görecek sizi. E daha ne olsun? <laughs> Evlilik ile ilgili ilişkilerde sorunlar ve sonlanmalar, e, sorunlardan dolayı sonlanmalar yaşanabilir. Gizli saklı konular, ilişkiler ortaya çıkabilir. Aniden ortaya çıkacak bir sağlık sorunu, ekstra bir ödeme hafta boyunca canınızı sıkabilir ama bu sizin sağlığınızla ilgili değil de e, daha çok bir yakınınızın sağlık problemi olabilir. Ama bunların üstesinden rahatlıkla zekanız sayesinde gelecek ve var olan problemleri çözeceksiniz. Tutkulu ve kalıcı bir ilişkiye ayrıca bu hafta yelken açabilirsiniz. İlişkilerinizde kurduğunuz hayallerin gerçekleşebilmesi adına gökyüzü size fırsatlar sunuyor bu hafta. Maddi anlamda güzel gelirler elde edebilmeniz, e, edebilirsiniz. Elde edebilmeniz adına fırsatlar var. Kariyer hayatınızda zaten yükseleceksiniz ama ilişkilerde yeni ilişkiler başlıyor ya, tanışmalar. Venüs Retro'da lütfen e, direkt kalp kapısına bir insanı almayın. Hı hı. Önce bir giriş kartı kapısında olsun. Bir gün o kapıları başka programlarda konuşmak nasip olursa anlatırım sizlere.
İnşallah.
Sevgili yükselen yengeç ve güneş burcu yengeç olanlar. Hayatınızda yeni kararlar verme zamanındasınız. Aşk ve sevgi, güven kavramlarını sorgularken aslında sağlam adımlar atacağınız günlere yürümenizi istiyor gökyüzündeki etkiler. Yani artık hayal ürünü olan, sizi kullanan, menfaat içeren her durumla bir sonlanma yaşayıp yeni başlangıçlara adım atıyorsunuz. Yol sizin yolunuz, hikaye sizin hikayeniz sevgili yengeçler. Bu hayatta kimsenin kalemi elinizden almasına izin vermeyin. E çünkü hikayeyi yazacak olanlar sizlersiniz. Hayatınızla ilgili e, edinmiş olduğunuz tecrübelerle bu hayatta yol alacaksınız. Bu hafta boyunca hayal kırıklıklarınızı atıp baştan bir e, senaryo yazıp güzel bir hikaye yazarak hayalinizdeki bir hayatı yaşamanın adımlarını atacaksınız aslında. Canınız her ne kadar acımış olsa da belki hak etmediği yerden e, çıkmaya çalışıyor hayatınızdaki birileri ve o hak etmedikleri kalbinizdeki yerden o kişiler canınız acısa da çıkacak bu hafta. Kalbinizdeki kişi ya da kişiler bu hafta kalbinizdekilere ve karşınızdakileri özgür bırakma zamanı. Hmm. Kalbinizde ne varsa, orada tutunduğunuz, tuttuğunuz ne varsa aslında onların gerçekten gitmesi gerektiğini göreceksiniz.
Bu bir dönüşüm sizler için kolay olmayacak bu hafta. Kararlı ve iradeli olun. Tüm geçmiş acılarınızı iyileştirmeye niyet edin ve bunun yolu da kalbinizle bağlantıda olmaktan geçiyor. İlişkilerimizde gözle görülür bir değişim e, yaşanırken karmik etkilerin devrede olduğu, değişimin olduğu, yenilendiğimiz bir e, yenilendiğiniz bir haftadasınız. Yükselen yengeç ve güneş burcu yengeç olanlar. Yenilendiğimiz diye de not almışım. Ben de yengecim ya.
<laughs> Evet.
E, öyle. Şimdi yükselen aslan ve güneş burcu aslanlar. Bir kısaca bir şey araya ekleyebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi ben burada burçları anlatırken e, adil yorumlar yapıyorum. Kendi duygularımı ve düşüncelerimi hiçbir zaman katmıyorum. Örneğin mesela ben çok iyi bir insanım, ben Koç burcuyum. Bu tüm koçların iyi olduğu anlamına ya da kötü olacağı anlamına gelmez.
Asla tabii ki.
Her burcun olumlu ve olumsuz noktaları vardır. Örneğin ben e, e, şu, e, şu filanca kişi Boğa burcu, e, o çok kötü birisi. Ben ondan zarar gördüm, canımı acıttı. Bu tüm boğa burçlarının kötü olacağı ya da iyi olacağı anlamına da gelmez.
Hiç gelmez.
Bunları unutmamak gerekiyor. Bir aslan burcu benim yıllardır doktorluğumu yapan birisi de benim canımı çok acıttı. Hmm. Hipokrat yemini olmasına rağmen kalbimi kırdı. Allah'a havale ettim ama ben aslan burcunu yorumlarken o duyguları, o şeyleri koymuyorum işin içine. Hmm. Tarafsız yapıyorum. O yüzden burçları dinlerken canınızı acıtmış kişileri kayırıyoruz gibi düşünmeyin.
Hı hı.
E, bunu belirtmek istedim sadece. Yükselen aslan.
Aslana geçmeyelim isterseniz, reklama gideceğiz de ben de birkaç yorum yapayım.
Tamam.
Ee, hakikaten çok önemli. Böyle özellikle çok yakın çevremizde birileri canımızı yakmışsa veya sevdiğimiz birileri ise o burçla çok böyle özdeşleştiriyoruz.
Evet. Evet.
Ay diyoruz Başaklar ne kadar iyiler, ay diyoruz Koçlar ne kadar şöyleler. Çok yanlış bir şey yapıyoruz.
Aman Başaklar ne kadar iyi demeyin, size de yazmasın şimdi. Ben <laughs> bana yazılan, menajerime yazılan bir şeyin üstüne bu örneği verdim.
<laughs>
Yani e, <laughs> Spontan.
Ben çok şu an öyle <laughs> rastgele bir örnek verdim.
Rastgele.
Peki. Ardından biz tekrar karşınızdayız efendim. Burçları tek tek konuşuyorduk Ferdi Bozduman'la birlikte ve Aslan Burcu'nda kalmıştık. Hemen sözü ben Ferdi Bey'e tekrar veriyorum.
Evet. Şimdi tarafsız yorumlarımızla yükselen aslan ve güneş burcu aslanlar hafta boyunca ilişkileriniz, ortaklığınız, evliliğiniz ana gündeminizde olacak.
Evet.
Var olan ilişkilerinizle ilgili sürünmecede olan her ne konunuz varsa netleştireceksiniz. Hayatınızda bitiş ve başlangıçlar sizin için eş zamanlı olarak gerçekleşecek. İlişkisi olmayan bir aslan burcu iseniz yeni bir tanışma yaşayabilirsiniz. Maddi olarak verimli bir haftadan geçiyorsunuz. Bunun yanında yakın çevrenizdeki akraba ve dostlarınızla gerilimli çatışmalar yaşayabilirsiniz. Olaylara objektif bakmalı, olay ve durumlar karşısında sakin olmanız gereken bir haftadasınız. Ee, aynı zamanda hayatınızda yeni bir takım kararlar alıp verebilirsiniz. Bu kararlar evlilik ve ilişkilerinizde uygulayabilirsiniz. Evlilik kararı, ciddi bir ilişkiye başlama kararı Venüs Retro'da e, iyi düşünerek, tartarak bu adımlarınızı atın. Sonra karşı tarafın da vebalini almayın.
Tabii, çok önemli.
Bunu da unutmamak gerekiyor. E, gereksiz lüks harcamalara yöneliminiz olabilir. Sonradan sıkıntı yaşamamanız adına temkinli olmanızda fayda var. Sürpriz, ekstra gelecek maddi gelir ve kazançlara hafta boyunca hazır olun diyorum sizlere. Ee, geçmiş konular gündemimize, gündeminize gelebilir. Çocuğunuz veya çocuklarınızla geçmişten kaynaklanan bir konu gündeminizde tekrar e, ana konunuz olabilir. Eski ilişkileriniz kapınızı çalabilir ya da geçmişten tanıdığınız insanlardan haber alabilirsiniz diyor.
Evet, hemen diğer burçla devam edelim.
Şimdi evet, aynı şekilde yükselen Başak ve Güneş Burcu Başaklar benim e, gerçekten en sevdiğim dostluklarını, arkadaşlıklarını sevdiğim burçlardan birisi.
Başak.
Hafta boyunca günlük rutin hayatınızda bir süredir netleşmeyen, aklınızı kurcalayan konuların netlik kazanabileceği bir süreç. Sağlığınız ile ilgili kontrollerinizi ihmal etmeyin. Diyete başlamak, sağlıklı beslenmeye geçmek adına uygun bir dönemdesiniz. Harcamalarınızın yoğunlaşacağı, bununla beraber kazancınızın artacağı bir haftadasınız. Ellerinizi göremedim İhsan Bey, çok şükür diye. <laughs> Kariyer hedeflerinize ulaşabilir ve güzel gelirler elde edebilirsiniz. Yaratıcı fikirlerin sizi desteklediği, iletişim trafiğinin yoğun olduğu bir haftadasınız. Çok ilginç, az önce reklam arasında konuştunuz Nilüfer Hanım'la.
Evet evet. Bir işle ilgili bir şeyler.
Çok ilginç. Sezgileriniz hafta boyunca sizi yanıltmayacak ve kazanan siz olacaksınız. Ekran başındaki sevgili e, yükselen Başak ve Güneş Burcu Başaklar, aynı zamanda kendi içinize dönerek değer kavramlarınızı sorgulayacaksınız. Gizli, üstü örtülmüş, sizden gizlenenlerin ortaya çıkacağı bir haftadasınız. İlişkilerinizi gözden geçireceğiniz bu süreçte kendinizi güvensiz hissedebilirsiniz. Fırsat buldukça sakin ve size iyi gelecek ortamlarda bulunarak kendinize vakit ayırmanız sizin kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Ve geliyorum yükselen terazi ve güneş burcu teraziler, sizler için yorumluyoruz. Hadi bakalım ekran başına. Hafta boyunca sosyal ortamlardan keyif alacaksınız. Arkadaşlık ilişkilerinizi geliştireceğiniz, umut ve hayallerinizi besleneceği bir haftadasınız. Aynı zamanda enerjileri size iyi gelmeyen kişilerle de kişileri de hayatınızdan çıkaracaksınız. Kişi ve kişilerle yollarınızı ayırıyorsunuz. İlişki ve evlilik hayatındaki pürüzlerinizi ele alarak çözmeye çalışacaksınız ama bu sorunları temkinli ve dikkatli ele almadığınız takdirde ilişkilerinizdeki ve evliliğinizdeki pürüzler büyüyebilir. E, dengeyi sağlamakta çalışıp olayları uzatmadan e, dozunda tartışarak e, çözmenizde fayda var. Eğer bu hafta e, bir iş değişikliği düşünüyorsanız bu konuyu enine boyuna düşünüp tartıp eksi ve artılarını gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bu hafta önünüze gelecek olan hiçbir fırsatı kaçırmamak adına temkinli olmalısınız. Çalışma arkadaşlarınız ile gerginlikler iş ortamınızda huzurunuzun kaçmasına neden olabilir. Hafta yoğun ve aksiyon dolu bir hafta. Hobiler, flörtler, yaratıcılık gerektiren alanlarda hızlı gelişmeler yaşayacaksınız. Venüs Retrosu'nu unutmadan ilerlerseniz sonradan ciddi hayal kırıklıkları yaşamayarak zaferi kazanan siz olacaksınız. Kahvemi de Nilüfer Hanım, Nilüfer Hanım bana, Nilüfer Hanım bana değil, sizi istemeye geldikleri zaman kahvenizi ikram edeceksiniz inşallah.
Bu arada size kahve ikram ederken yayına çıkmışımdır.
Yani bakar mısınız, tera, yükselen terazi sizde. Herhalde artık bu kahveyi böyle ikram ettiniz. Demek ki damat adayına yakında tuzlu kahve mi gidecek acaba İnşallah.
<laughs> Eyvah eyvah.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Eğer öyle bir şey olursa hayırlısı olsun.
Amin, hepimiz için.
Yükselen akrep ve güneş burcu akrep olanlar. Bu arada kimse yok yani ha, ben öylesine şey olarak yani Nilüfer Hanım'ı bir zan altında bırakmayalım. Yükselen akrep ve güneş burcu akrep olanlar, hafta boyunca maddi konularınız baş sorununuz ve baş konunuz olacak.
Yok canım.
Gündeminizde yer alacak. Gelir ve gider hesaplarınızı yapıp finansal anlamda dengenizi yapılandırmaya çalışacağınız bir süreçtesiniz hafta boyunca. Kariyer ve hedeflerinizle ilgili net bir tavır sergileyeceksiniz. Hak ettiklerinizi alacaksınız. Fazlasıyla kariyer hayatınızda motivasyonunuzun yüksek olacağı bir dönem. Prim, zam, avans gibi konular gündeminize gelebilir. Bu hafta maddi olarak bu sıkıntıları gidereceğiniz gelişmeler yaşayacaksınız iş hayatınızda. Fark edilmek ve görünür olmak isteğinizin, tanınırlığınızın, bilinirliğinizin artmasını istediğiniz bir haftadasınız. Yüksek enerjinizi doğru kullanmanız sayesinde hangi alana yoğunlaşacaksanız o alanda bu hafta başarılı olacaksınız. Para konularına mı yoğunlaşacaksınız? Para konusunda kazanç elde edeceksiniz. Aşk mı? Aşkta. Projelerinizi hafta boyunca geniş kitlelere duyurabilir, iletişim araçlarını aktif kullanabilirsiniz. Yurt dışı ve ticari faaliyetler konusunda başarılı da olabileceğiniz bir döneme bir hafta sonra zaten geçeceksiniz.
Yükselen yay ve güneş burcu yay olanlar hafta boyunca iş hayatınıza dair gündemlerin ağırlıklı olarak ön planda olacağı bir haftadasınız. Kariyer hayatınızla ilgili çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Ektiğiniz tohumlar filiz vermeye başlayacak. Tohumları serpin, nerede neyin çıkacağını bilemeyeceksiniz bu hafta boyunca. Şans ve fırsatların beraberinde size gelmesini sağlayacak avantajların olduğu bir haftadasınız. Eğer önemli bir iş arayışı içindeyseniz başvurularınızı Venüs Retrosu'ndan önce yaptıysanız önemli bir iş teklifi de bu hafta önünüze gelebilir. Aynı zamanda ev, aile, yuva konularında konuları da ön planda olacak sizin için. Gayrimenkul alımı, satımı ve aile konularının çözülmesine dair gelişmeler yaşayacaksınız. Alımlarda, satımlarda dikkatli olalım. Yatırım tavsiyesi değildir. Yaratıcılığınızı ön plana çıkaracağınız ve flörtlerin artacağı bir haftadasınız. Bekarlar için tabii ki. <laughs> Venüs retroda olduğu için dikkatli olmanızda fayda var. Geçmiş ilişkileriniz kapınızı çalabilir. Yeni başlamış olan ilişkilerinizde ise e, koşar adım gitmektense karşınızdaki kişiyi tanımanızda fayda var. İdealimdeki kişi dediğiniz partnerinizin bambaşka olumsuz yönlerini görebilirsiniz sonradan.
Oo, eyvah eyvah. <laughs>
Ve yükselen Oğlak ve Güneş burcu Oğlak olanlar hafta boyunca geçmişte yapmış olduğunuz projeleri ve işinizi geniş kitlelere duyurmak isteyeceğiniz ve bu yönde çaba göstereceğiniz bir haftadasınız. Başka ülkelere seyahatler, şehir dışı yolculuklar gündeminizde yer alacak. Bunun yanında hayatında hiç kimse olmayanlar bir tanışma yaşayabilirler veya var olan mevcut ilişkilerinde romantizmin ve, romantizm ve sevgi bağlarının daha da kuvvetlendiğini ve güçlendiğini görecekler. Buna ihtiyaç hissedecekler. Bu yönde arzuları olacak. Aynı zamanda aile içi trafiğinizin fazlasıyla artacağı bir hafta sizler için. Aile büyükleriniz, kardeş, kuzenleriniz, çocuklarınızla ilgili bir takım konularla ya da çocuğunuzla ilgili bir takım konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Yeni anlaşma ve bir takım sözleşmeleriniz olabilir. Boşandığınız eski eşinizden haber alabilirsiniz. Hmm. Bağ kurmaya çalışabilir ya da gel nafakayı şuraya düşürelim, şunu yapalım olabilir gibi geçebilir yani.
Bir şekilde iletişime geçecek.
Biraz canınız sıkılabilir. Hiç sevmezsiniz biliyorum eskilerden birilerinin gelmesini. Yeni anlaşma ve bir takım sözleşmeleriniz olabilir. Bu hafta boyunca imzalarken zaten doğanız gereği tüm detaylarıyla inceleyeceğinize emin olduğum için, temkinli bir burç olduğunuz için uyarıyı artık sizlere gerek bile duymuyorum sevgili oğlaklar. Kendi değer duygunuzu ve değerlerinizi sorgulayacağınız, Anne baba kardeşlerinizle olan ilişkilerinizde yapıcı olmanız gereken bir haftadasınız. Bunu belirtelim. Yükselen Kova ve Güneş burcu kovalar hafta boyunca yaratıcı fikirler üreteceğiniz, fikir ve düşüncelerinizin onaylanıp ta- takdir göreceği bir hafta içindesiniz nihayet.
Evet, bu arada ekranda Kova'ya geçelim.
Kariyer... Evet.
Oğlak'ta kaldı. Bir yanlışlık olmasın. İlk ekranını açanlar için de geldi.
Evet, tamam. Bir daha baştan alayım o zaman.
Evet, Kova burcuyla tekrar.
Sevgili yükselen Kova ve Güneş burcu kovalar, e, hafta boyunca yaratıcı fikirler üreteceğiniz, fikir ve düşüncelerinizin onaylanıp takdir göreceğiniz bir haftadasınız. Kariyer hayatınızla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Maddi olarak güzel kazanımlar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda kardeş ve akrabalarınızla ilgili önemli gelişmeler yaşayıp güzel haberler alabilirsiniz. Sosyalleşeceğiniz ve yeni insanlar tanıyacağınız bir haftadasınız. İlişkiler, ilişkilerinizde samimiyetin ve mesafenin dozunu ayarlamanız gereken bir hafta.
Hı hı.
Samimiyetin ve mesafenin dozunu çok iyi ayarlamanız gereken bir hafta. Aynı zamanda gergin ve streslere ve tartışmalara açık bir haftadasınız. Çalıştığınız yerlere karşı sorumluluklarınızı yerine getirirken çalıştığınız kurum ve kişilere karşı sınırlarınızı netleştirmeniz ve korumanız gerekiyor alanlarınızı. Bu konularda dikkatli olmanızda fayda var. Özel hayatınızdaki ilişkilerinizle ilgili hızlı kararlar almamanız gerekiyor hafta boyunca. Hı hı. Efendim geliyorum. Yükselen balık ve güneş burcu balıklar. Hafta boyunca kendinizi rahatlatacağınız ve canlı hissedeceğiniz bir haftadasınız. Zihninizi yoran tüm konuları kendi içinizde netleştireceksiniz. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Seyahat planları yapabilirsiniz. Seyahat planlarında bazı gecikmeler olabilir bu arada. İş sesiniz hafta boyunca pusulanız olacak. Var olan gelirlerinizin artması ve dışarıdan gelecek olan sürpriz gelirler yüzünüzü güldürecek. Herhalde yeni iş anlaşmalarından dolayı mı seyahatleri erteleyeceksiniz acaba?
Öyleyse problem yok.
İkili ilişkilerin, evet yok.
<laughs> Evet.
İkili ilişkileriniz hafta boyunca gündeminizde olacak. Var olan ilişkinizdeki bağları güçlendireceksiniz. Dost ve arkadaşlarınızla olan ilişki bağlarınızı da güçlendireceksiniz. İlişkiniz yoksa yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ortaklı yaptığınız bir işiniz varsa daha da büyümesi adına projeler üretebilirsiniz. Kendinizi dönüştürüp yenileyip yaşamınıza bir düzen ve rahatlama getireceğiniz bir haftadasınız. Sevgili yükselen balık ve güneş burcu balıklar, evet zor bir aslan yeni ayı, kolay değil. Bazı krizler konusunda bizi uyarıyor. Siz verdiniz, bir yudum alayım.
Alın alın, afiyet olsun.
Ee, yani gerçekten seyircilerimizden özür diliyorum.
kırk yılda hatırı olsun.
Ee, zor bir hafta. Evet, sıra dışı gelişmeler, sıra dışı olaylar var. Ama niyetlerimizi, dualarımızı, olumlamalarımızı güzelce yapalım. on maddeyi geçmeyecek şekilde yazalım.
Ee, siyah değil de mavi, kırmızı, kale kırmızı biraz enerjisi aşırı yüksek.
Öyle mi? Ha.
Mavi kalemle yazalım. Ee,
İmzalar da öyle atılır ya, geçerli olması için resmi imzalar.
evet, evet. Gerçekten o yüzden on maddeyi geçmeyecek. Aşk mı istiyorsunuz? Nasıl bir aşk istiyorsunuz? Nasıl birini istiyorsunuz? Onu bir belirtin o maddelere ve sonra onu toprağa bir saksının dibine gömebilirsiniz. Kaktüs de olmasın tabii ki o e, gömdüğünüz yer ya da e, ben gül ağacının altını da uygun görmüyorum. E, çünkü tikenleri var, unutmamak gerekiyor.
Ne açıdan? Ha, doğru.
Yapraklarını kullanmak ayrı, gövdesini kullanmak ayrı.
Hmm.
E, bunu unutmamak gerekiyor. Yani e, işle ilgili ama o çok farklı ama Hıdrellez'de çok farklı.
Hıdrellez'de de oysa ki hep hepimiz, ben de öyle gül ağacına asarım. O, o zaman uygun.
Uygun.
Ha, tamam.
Hıdrellez'de çok başka. Onun yapılması şart Hıdrellez'de.
Hmm.
Gülü seven dikenine katlanır demeyelim mi o zaman?
O, evet. E,
Yani ne
<laughs>
Hıdrellez'de gülü seven dikenine katlanacak ama Aslan yeni ayında hayır.
<laughs> aşkta katlanmayacak.
Çünkü şöyle bir şey. E, bunu biz e, şeyde e, Rusya'daki e, okült astroloji okullarında görerek e, hani dile getiriyorum.
Hı hı.
Mukaddes Hanım bunu çok iyi bilir. Mukaddes Deniz YouTube kanalı var kendisinin.
Hı hı.
O da özellikle yeni ayda e, kesinlikle Aslan yeni ayında kesinlikle ve yeni aylarda e, gülün altına gömülmemesi gerektiğini belirtir.
Aa, bugün yeni bir şey öğrendik valla.
Yani on maddeyi ya da sekiz maddeyi sekize kadar yazabiliriz ama onladık on bir yapmamamız gerekiyor. Belirlememiz lazım görüntüsünü, kişiliğini, beklediğimizi ve biz de o gelecek olana ne vereceğiz, ne kadar hazırız, bunu da netleştirmemiz lazım. İşle ilgili de bunu yapabiliriz. Sağlıkla da ilgili bunu yapabiliriz.
Hı hı. Bu arada siz kahvenizi yudumlarken gülle ilgili şöyle bir bilgi var. Ben frekans konularına böyle biraz meraklıyım.
Evet.
Ee, var, yani var olan bütün bitkiler arasında gül frekansı en yüksek olan.
En yüksek olan.
Aslında bizim dinimize falan baktığınızda değil mi? Hep o gül suyu ritüelleri.
Evet, evet.
E, tabii bu arada mesela hani bir cenaze olduğunda işte e, taziye evine gidildiğinde de eskiden hep gül suyu dökülürmüş.
O yüzden bileğimize gül yağı sürülür.
Çünkü frekans orada o kadar düşüyor ki hem üzüntüden hem bir e, ölüm, bir acı yaşamaktan o frekansı aslında yükseltmek için o gül
Tabii,
Sanırım kutlu doğum
suyu dökülüyor.
tabii gül suları ikram edilir.
haftasında da gül e, dağıtılıyor diye
Yani gül
Evet, evet, evet,
hatırlıyorum. Peygamber
suyu dökülür ele.
evet.
Zaten
Efendimizin doğum, evet gül,
Evet.
ölünün de üstüne serpenler oluyor.
evet.
Evet, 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 gül suyuyla yıkayanlar.
Ee, yani karanfille beraber dök, karanfili serptikten sonra gül suyu da serpenler oluyor kefendeyken yapanlar oluyor.
O yüzden mesela içilebilir gül çayı sevgili izleyenler bulabilirseniz tabii gerçek bir gül yağı. Çünkü genelde o bütün yağların özünde yüzde doksan dokuzu susam yağı oluyor ama Isparta mesela cennet.
Evet, cenneti.
Bizi de mutlaka oradan da izliyorlardır. Hakikaten oranın inanılmaz enerjisi yüksek.
Ee, dakikamız var mı?
Ee, şöyle üç dakikamız var.
Üç dakikamız var. O zaman şöyle yapalım. Ee, saf bir ilişkisi olmayan, hayatlarında hiç kimse olmayanlara Sercan Kahveci eğer ki bir formül Ferdi Bozduman'dan diye geçebilirse <laughs> e, hiç açılmamış, hiç evet hiç açılmamış saf bir gül suyunu alıyorsunuz.
Ah, ritüel geliyor. <laughs> Ve veriyor şu anda Sercan. En sevdiği güzel karşeler atmak Sercan'ın da.
Daha önceden kullanılmamış olması lazım.
Ee, internetten de kendi ellerinizle yazdığınızı doğru bulmuyorum. Yanlış yazdığınızda ters tepebilir. Çünkü gerçekten Kur'an-ı Kerim Kureyş lehçesiyle yazıldığı için çok özen gösterilmesi gereken bir dil, dildir yazarken.
Hı hı. Evet.
Ee, ya Vedut'un çıktısını alın. Ufacık şu kadar. Şöyle peçeteyi alayım.
Hı hı.
Şöyle şu kadarcık. Bir de katlayalım. Şu kadar da ya Vedut yazsın. O gül suyunun içine atın. Ve bunun yanında düzgün, sağlıklı bir ilişkinin karşıma çıkmasına niyet ediyorum deyin. Üstüne bin defa mealiyle beraber okuduğunuz esmaların anlamını bilin. Niçin kullanıldığını. Bin defa ya Vedut esmasını okuyun. Günde üç defa ne zaman aklınıza gelirse yüzünüze sürün o gül suyunu, saf gül suyu olmalı. Ve bitene kadar şişe karşınıza ummadığınız anda, ummadığınız yerden dopdoğru bir bambaşka bir kadının ve erkeğin çıktığını göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Ama geçmişte kimseyi düşünmüyorsanız bunu yapmanız lazım.
Evet.
Yani gerçekten yeniye yer açmışsanız bu da benden sizlere armağan olsun.
Aa, bu da sürpriz oldu.
Nilüfer Hanım sayesinde.
<laughs> Evet, bu da sürpriz oldu. Çok teşekkür ediyoruz Ferdi Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Valla fazlasını bugün bizlere aktardınız. Siz de öyle iyi ki varsınız. Yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz.
Görüşmek üzere. Görüşmek